Merhaba, bu videoda kısa vadeli işlem yapan traderların en çok kullandığı stratejilerden biri olan scalping'i öğreneceğiz. Scalping, piyasadaki küçük fiyat hareketlerinden hızlı alım-satım yaparak kazanç elde etme yöntemidir. Dakikalar, hatta bazen saniyeler içinde işlem yapılır. Hızlı düşünen, disiplinli yatırımcılar için tasarlanmıştır. Scalping'in amacı, her işlemden küçük ama güvenli kazançlar elde etmektir. Birçok küçük kazanç birleşerek büyük bir toplam kar oluşturur. Bu stratejide sabırdan çok hız, analizden çok disiplin ön plandadır. Scalping işlemleri tamamen teknik analiz üzerine kuruludur. Kullanılan araçlar genellikle RSI, Bollinger Bantları, MACD ve hareketli ortalamalardır. Scalperlar saniyeler içinde karar vermek zorundadır. Bu yüzden otomatik sistemler veya botlar sıkça kullanılır. Ayrıca yüksek hacimli likit piyasalar tercih edilir. Çünkü hızlı girip çıkabilmek için yeterli alıcı ve satıcı olmalıdır. Scalping yaparken 3 temel prensip vardır. Hızlı giriş ve çıkışlar, destek ve direnç kullanımı ve volatiliteden yararlanma. RSI 30'un altına indiğinde alış, 70'in üzerine çıktığında satış sinyali alınır. Fiyat destek seviyesinde alınır, direnç seviyesinde satılır. Bollinger Bantları ve ATR göstergeleriyle fiyat dalgalanmaları ölçülür. Uygun anlarda pozisyon açılır. En sık kullanılan scalping stratejileri şunlardır. Hareketli ortalama çaprazlaması, EMA 5, EMA 20 yukarı keserse al, aşağı keserse sat. Bollinger Bantları stratejisi, fiyat alt banda dokunduğunda al, üst banda ulaştığında sat. RSI ve stokastik RSI, 30'un altına düşünce al, 70'in üzerine çıkınca sat. Hacim analizi, artan hacimle gelen fiyat yükselişi genelde güçlü bir al sinyalidir. Scalping en çok likiditesi yüksek piyasalarda işe yarar. Forex, düşük spread ve hızlı işlem avantajıyla en popüler alandır. Hisse senetleri, özellikle volatil olanlar, kısa vadeli kazançlar için idealdir. Kripto paralar 7/24 açık oldukları için scalping'e mükemmel fırsatlar sunar. Ayrıca bazı endeksler ve emtialar da yüksek volatilite sayesinde uygundur. Scalping yüksek riskli bir stratejidir. Bu yüzden her işlemde stop loss ve take profit seviyeleri belirlenmelidir. Düşük spread oranları, düşük komisyonlar ve doğru zaman yönetimi şarttır. Scalper, haber akışlarını takip etmeli ve piyasa koşullarına uyum sağlamalıdır. Kısa vadeli kazançlar ancak disiplinli bir planla büyür. Scalping, sabır değil hız isteyen bir stratejidir. Ancak hızlı olmak demek, kontrolsüz olmak değildir. Stratejine sadık kal, riskini yönet ve her işlemden ders çıkar. Bir sonraki videoda başka bir eğitim içeriğiyle buluşmak dileğiyle. Kanalı takipte kal ve unutma, küçük kazançlar büyük başarıların temelidir.